Alright.
Halo halo halo.
Hoş, hoş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Hava çok soğuk sadece.
Evet, hava soğuk. Böyle giyiyoruz. Evet.
Aniden soğuk olmuş ama olsun.
Yo, we saw it coming. Uludağ'da kar yağıyor. Bayağı soğuk olmaya başladı.
It snowed yesterday.
Haftanın ortasındayız.
Gördün mü?
Evet, internetlerde gördüm.
Kendi kendine görmedin, dün sabah kar yağmış.
Ha, Instagram'da gördüm ama kendimi görmedim. Evet, Instagram'da evden birkaç kişi öyle paylaştı.
Ya.
Ben uyandığımda bir şey yoktu.
Şaşırdım çünkü geçen sene yılbaşından sonra kar yağmış sanırım.
Ben Türkiye'ye geldiğimden beri her zaman yılbaşından başlıyor. Başladığında. Ben önceden görmedim.
Christmas'tan.
Christmas değil, yılbaşı.
Christmas'tan sonra.
Tak diye, evet. Ya da yılbaşına gün ya da sonraki gün falan başlıyor kar.
Okay.
Hep. Geçen sene ama yoktu. Bu sene de çok soğuk olacak diyorlar. Hadi bakalım, hazırız değil mi?
Hadi bakalım.
İsmin de başlayalım.
İsmi.
Evet, tanıyalım seni bugün.
Benim ismim.
Evet.
Abdülhanan K S.
Aha, öyle bir <laughs>
Abdülhanan K S öyle değil.
Allah'ın KS. Okay, nice.
K var orada ve sen biliyorsun K ne demek diye.
İsmi keşke, aha. Evet.
Ama bu K'yi hep K bırakıyorum. Çoğu insan çok merak ediyor. Niye merak ediyorlar anlamadım yani. K ne demek? K. Ha bir de lakabımda o K'yı kullanıyorum. K Riddle. Belki o yüzden soruyor K, K ne, K ne. Ve hiç söylemiyor ama sen biliyorsun.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet, senin
Biliyorsun, okey. Yani.
biliyorum.
Ama isim konusunda Türkiye'de biraz zorlanma var yani.
Sen de mi?
Bende de. Benimki biraz kolay ama yine de zorlanıyorlar.
Hanan kolay bir isim bence.
Seninki de kolay. Kalap diyorsun. Kalap. Kalap.
<laughs>
Ama yani o kadar zor değil.
Çok ayıp. Benim ismim Nguan Tuan dedin ha.
Zorlanıyor mu?
Resmen yani.
Klik yok yani.
Quan Nguan Yuan. Öyle bir ismim olsaydı daha iyiydi bence.
Sizin tarafta yok mu?
<laughs> Nguan Nguan yok bizde.
Evet.
Şimdi benim ismim çok sıkıntılı.
Ama senin isminde var. Niye?
Benim gerçek ismim benim ülkemde Kalab'dır.
İşte dedim yani.
Kalab.
Hı.
Evet.
Bunu Türkiye'de nasıl söylenecek yani?
Evet. Ha?
Sen de var ya.
Zor. Evet.
Zor.
Zor. O yüzden ilk zamanlarda Kaleb demeye başladım. Sonra çok kişi Kaleb diye Kalep, Kahlep olarak yani anlıyorum.
Sahlep. Sahlep diyen var mı?
İsmim de evet Salep de oldu. İsmim zor. Üzerinde de telaffuz etmesi de zor oluyor. Artık şey oluyorum yani. Keşke böyle kolay ismim olsaydı falan demeye başladım.
O zaman sana bir kolay bir nickname koyalım.
Nasıl yapacağız ki? Kolay bir kal.
Kal. Kal deriz.
Kar nasıl?
Kal güzel.
Şey, Superman izledin mi? Ya da Superman hikaye biliyor musun? Superman'daki Kal-El gibi.
Hı.
Biliyor musun Kal-El'i?
Yok, bilmiyorum. Aramızda superhero nerd olan sensin.
Superhero nerd değilim de sadece bilmek gerekenlerini biliyorum. Sen nasıl bunlara bilmiyorum bilemedim ya ama.
Biliyorsun. Ne bileyim, ben çok film izleyen biriyim aslında ama böyle Star Wars'ları, Star Trek'leri, evet, superhero, evet, onları pek izlemiyorum.
Star Wars, Star Trek, superhero movie'lere sevmiyorsun. Gerçekçi misin çok yani?
Evet, ben dramacıyım, drama.
Dramacı.
Diğer kalanlarda sen bayağı izliyorsun ve severek izliyorsun.
İsimlere geri dönelim. Seninki kala, benimki biraz daha kolay ama yine de karıştırılıyor.
Evet. Benim
Mesela bir ara biri aradı. Yani yanlış numara aradı. Açtım, hello diyorum. Kimsin diyor. Hanan diyorum. Karşı tarafta senin de ananı diyor.
<laughs>
Senin de ananı diyor. Ben diyorum yok kanka küfür etmiyorum sana. İsmim o. Ha ha Hanan. Diyor aa kusura bakma yanlış aradım. Kesti.
bu evet bana başıma da geliyor.
Yani.
Bizim ortak arkadaşımız var, ben anlamıyorum. Diyor ki anana çağır gidelim.
Hı. Ha.
<laughs> Ananı ne yapacaksın oğlum?
Ananı çağır oturalım biraz.
Ya çok güldüm ilk duyduğumda çünkü ben hiç başıma gelmemişti yani.
Ana. Sen diyorsun niye anamı çağır? Ha.
Arkadaş olduğumuzu biliyor. Çocuk evet.
Ananı nerede diyor.
Ananı al eve gelin dedi bana bir gün.
Ondan sonra bir şey geldi bana.
Ve çok gülmüştüm evet.
İsmimi söyleyince onun arkasında şey diyorum. Ananı başında H koy diyorum. Sonra gülüyorlar ha, Hanan falan diyorlar. Daha kolay geliyor.
Ananı ama he koy.
Ananı başında H koy.
O da güzel.
Hanan. Öyle daha iyi.
Ben bir gün Gürcistan'dan biriyle tanıştım. Bir kız.
Gürcistan, Georgia yani.
Gürcistan, Georgia, evet. Ve ismimizi tanıştırdık. Kız dedi ki benim ismim zor ama kolay olanı söyleyeceğim. Katya dedi ismi. Zor olanı söyler misin dedim. Hatya dedi. Sonra ben şok oldum. Aa, Hatya diyebilirim. O da şok oldu.
Sen dedin emin misin Gürcistan? Emin misin Saudi Arabistan'dan değilsin?
Evet. Yok, sonra ha daha çok bizim de var.
Hat yani. Hmm.
O ha ben telaffuz edebiliyorum o kelime yani.
Hı hı.
Ve çok şok oldu o da. Ben de çok edebildiğim için evet.
Telaffuz edebildiğin için.
Yani hayatımda ilk defa Gürcistan dışında böyle Hatya diye adı Hatya'ydı.
Hı hı.
Bu H de var, T de var.
Ama bana sorsan Katya'yı daha iyi.
T de
Katya ne la oğlum?
evet, Katya daha iyi, kolay geliyor ama işte ikimiz de oturup dertleştik.
Kolay ve hoş geliyor ama ismi evet. İsim üzerinde dertleştiniz.
İsmimiz ikimiz. Evet, dert.
Numara falan aldın mı? Sen derin ben arayınca doğru söylerim senin ismini.
Doğrusu telaffuz edebilirim senin hayatımda.
Yani aldın mı numara?
Hayatın yok. Instagram aldım.
<laughs> Instagram al.
<laughs>
Öyle daha iyi.
Şimdi bizim podcastımıza giriş müzik yapsak. Hangi, evet, intro müziği hangi müzik olsa güzel dersin.
Giriş müzik, intro müzik mi?
Adayların var mı?
Hangi müzik?
Bakalım. Ben Kendrick Lamar'ın No Role Models diye o şarkı
Yok. Müzik bilgin çok az olduğunu şey kastediyor şimdi.
niye?
Kendrick Lamar'ın No Role Models diyorsun.
No Role Models şarkının
Emin misin Kendrick Lamar?
olduğunu mu? Başka bir olduğunu mu düşünüyorsun sen?
Yok, biliyorum, düşünmüyorum.
Ha.
Kendrick.
İddiaya girelim mi o zaman?
Evet.
Okey.
Okey.
Çok iddialı.
Neye? Neye iddia?
Şimdi diyorsun ki No Role Models Kendrick Lamar'ın şarkı değil.
Evet, neye iddia?
Ve ezdin beni. Şarkı bilgin çok az sen.
Evet.
Ezik dedim bana az önce.
Oğlum, benimle konuşuyorsun yani bir önce neye şey yapıyoruz?
Hı.
Neye iddiaya giriyoruz?
Ne iddiaya giriyoruz? Güzel bir soru.
Akşam yemeği mi?
Tamam. <laughs> Akşam yemeği bugün.
Okey. Akşam yemeği.
Hı. Tamam. O zaman arkada
Şeye soruştururuz. Bir ya da
yönetmenimiz No Role Models şarkı kimin olduğunu araştır lütfen.
bakabilir misiniz?
Evet. Sen zamanını al.
Ben bak şimdi söylesem aa diyecek ama yine de söylerim. J. Cole'un şarkısı. Kendrick Lamar değil. J. Cole.
Aa, doğru.
<laughs>
<laughs>
J. Cole.
Aa, ben nasıl karıştırdım?
Yo ya, karıştırdın işte, ben sana diyorum.
Tamam. Bu kısmı kesiyoruz.
O kesmek yok.
<laughs> Evet, sansür yapmıyoruz.
J. Cole.
Biz kesme yapmıyoruz o yüzden.
Tamam.
Tamam.
No Role Models olur ya.
No Role Models.
En son şeyi düşünüyordum. Copyright falan ama güzel bir şarkı.
Hı. Evet, intro için kısa ve evet.
Olur.
Onu olmazsa ben biliyorsun ki techno house'ciyim.
Vallahi asla tekno olmaz.
House'a gider. Hayır. Asla diyorsun.
Yok. Ne teknosu? Intro müzik cit, cit olur mu? Biraz bir güzel ya da oturup kendimiz bir güzel beat yapabiliriz.
Olabilir. Güzel olur. Evet. Yapabiliriz. Evet. Bu konuda sana güveniyorum.
Yani güzel biraz kısa bir beat yaparız ve orada koyarız.
Böyle güzel bir beat çıkabileceğini düşünüyorum. Evet. Ben o zaman kendimi giriş şarkı diye konuya girdim. İddiayı kaybettim.
Hı.
Üzülüyorum. J. Cole ve Kendrick Lamar aynı kişi değil mi amına koyayım?
O zaman şöyle, aynı kişi değil.
Onlar kardeş zaten.
Şöyle <laughs> ya iyi iyi olmak açısında ise kardeş diyebilirsin.
<laughs>
İkisi de çok iyi.
Hangi seviyorsun sen?
Hangisi seviyorum dersen, hangisi daha dinlemeyi tercih ederim dersen, sorarsan.
Ben sorar, bir kişi bana sorarsa Hanan hangi şarkıyı seviyor diye sorulursa.
Aha. Hangi şarkıcı seviyor?
Evet, ikisinden mesela ise J.
Ha.
Cole derim.
Evet, J. Cole daha dinlerim ama
Evet derim. Ama genel olarak Hanan kime sever, kime şey yapar, Lil Wayne derim.
Lil Wayne haklısın.
Lil Wayne'den zevki alıyorsun diye düşünüyorum.
Lil Wayne'den. Lil Wayne adamdır.
Aa, seviyorsun.
Lil Wayne'i seviyorum. Ama şey istersen yemek şeyden çıkmak istiyorsan bana bir soğuk espri söyleyebilirsen ama orijinal soğuk espri ve hiç duymadığım olursa, evet.
Evet, çok. <laughs> Hiç duymadın. Çok zor onu. Çünkü bütün soğuk ya, ürettiğim bütün soğuk
Hiç duymadığım olursa şey kaldırabiliriz. Yemeği şey iddiayı kaldırabiliriz.
bütün yaptığım esprileri senden geçiyor. Yani onay senden alıp ondan sonra yayınlıyorum. O yüzden
Son günlerde hiç düşünmedin mi yeni?
ben sürekli düşünüyorum da
Tamam. Daha önce bana anlattığın ve güldürebildiğin.
düşüneyim ya da unuttuğun bir şeyler de olabilir ya da
Çünkü çoğu zaman güldürebiliyorsun. Yok, güldürebildiğini söyle. Yine güldürebilirsen beni şey iddiayı kaldırırız.
şimdi ikimiz de espri yapıyoruz ama hangi düşüneyim biraz. A few moments later.
A few moments later.
10 yıl sonra falan.
Tamam, en sevdiğin. Tell me your favorite one. What's the one that you came up with, düşün, kendi kendine düşündüğün ve en sevdiğin.
Mesela bunu görebiliyor musun?
Hı.
Bunu.
Görüyorum.
Evet. Cumhurbaşkanı'nın en sevdiği şarj aleti ne? Bu ikisinden. Cumhurbaşkanımızın en sevdiği şarj aleti. Burada bir tane var, burada bir tane var.
Cumhurbaşkanı.
Evet.
En sevdiği şarj aleti tarzı hangisi?
Evet. Evet. Tayyipsi.
<laughs>
Oo, güldüler.
No, neden güldüm biliyor musun?
Alkışla bakayım.
Neden güldüm? Tam yok yok.
Yaratıcılığı.
Tam Tayyip diyeceğim. Tayyip C dedim yani.
<laughs>
Tayyip C. Okey.
Tayyipsidir.
Tayyip C. Tayyip C. Okey. Güzel.
Evet.
Güzel değil ama güzel. Bence iyi.
Güldün en sonunda.
Yani.
Tamam. İddiayı şey yaptık o zaman. Eridi. Eridi.
Yok, kendi kendime güldürdüm yani oğlum. Akşam yemeği duruyor.
Nasıl bir söz şeydir bu?
Söz vermedim ki.
Söz haini. Dedin ki güldü.
İddiaya girmedik. Bak yemeği şey yaparken iddiaya girdik. Bunu iddiaya girmedik.
Sözünü kesiyorsun.
Sözünü kesin. Sözünü geri şey yapıyorum.
Yazıklar olsun. İzleyicilerin önünde, dinleyicilerin.
Oğlum açım aç. Oğlum açım aç.
<laughs>
<laughs> Açım.
Evet, bu konuda soğuk esprileri yapıyor musun?
Seviyorum diyelim.
Dinlemeye.
Ama maalesef dinlemeyi, yapmayı, düşünmeyi ama maalesef etraftaki ya da Türkler diyeyim hiç sevmiyorlar sanırım yani.
Ne? Espri.
Soğuk esprileri.
Niye?
Yapınca ay falan iğreniyorlar gibi.
Ay işte şeyden yani.
Çok soğuk git başımdan yapıyorlar. Ama çok seviyorum yani bir saçma sapan düşünüp
Bence kaliteden. Kaliteli bir şey yapsan severler.
en son düşündüğüm, yaptığım şeyi yani kendi düşündüğüm soğuk espri şey çayını çok şeker koyan Türk abimize, Bursalı abimize ne denir?
Hı. Çayı çok şeker koyan.
Çayına çok şeker koyuyor.
Bir de Bursalı.
Evet. Çok tane şeker koyuyor.
Hı hı.
Ne denir? Bursalı.
Ne denir kardeşim?
Kes tane şekeri.
<laughs> Okey. Ay git başımdan.
Evet öyle.
<laughs> Ne istiyorsun? <laughs> Güzel.
Kes tane şekeri.
Kestane şeker Bursa'ya özgü mü?
Evet.
Aa, Allah Allah.
O yüzden işte. Kestane şekeri.
Bayburt'a gitsem yok yani.
Bursa'da var. Bursa'ya özgü.
Ne Bayburt oğlum?
Bayburt'a gitsem?
Bayburt.
Yok. Bayburt şekeri.
Bayburt'ta başka şeyler var lan.
<laughs> Ha, bunu bilmiyordum mesela. Teşekkürler. Ben.
Bayburt'taki kes iki şeker falan olabilir ya.
Kestane şeker hangisi? Yumuşak olan değil mi? Çünkü lokma.
Yok şey pişirince evet yumuşak oluyor. Ama şey olunca yani kestane şeker evet yumuşak oluyor. Kestane sert oluyor.
Hmm.
Kestane <laughs> şekeri pişirilmiş hali. Kestane sert. Ama onu da çiğ yiyorum, seviyorum. Çiğ yer misin onu kestane?
Ben çok seviyorum kestane.
Hmm.
Ama kestane şekeri güzel.
Evet ama ben ilk geldiğimizde BİM'den kestane alıyordum. Pişirmeden. Sadece açılışı zor.
Allah Allah.
Şey çok iyi geliyordu. Güzel.
Ben tatlı çok yemiyorum.
Yani.
Yediğimde çok bir tane var. En sevdiğim tatlı.
Hangisi?
Beni iyi bilen birileri bilir bunu. Triliçe.
Yoğurt mu?
<laughs> Evet, yoğurtu her şey koyma.
Yok. Yoğurt.
O kadar Türk'üm ki her şeyi yoğurt.
Oğlum Türkler bile o kadar yoğurt sevmiyorlar ki.
Allah Allah, bence seviyorlar.
Kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeği, yoğurt.
Yoğurt.
Oğlum çiğ köfte bile yoğurtla yiyorsun çiğ köfteyi ya.
Spagetti. Çiğ köfte yoğurtlu çok güzel.
İşte.
Direkt içine koyuyorsun.
Ne tatlı trileçe mi dedin? Oğlum sen trileçe yediğini hiç görmedim ki, nereden bileceğim yani?
Trileçe. Çünkü özel insanlarla yiyorum.
Hmm.
<laughs> Farklı kategori.
Hmm.
Sen özelsin ama ayrı kategori özel insanlarla trileçe paylaşırım.
Yani okey. Anladım.
Evet öyle.
Anladım.
Espri ama güzel espri yaptın.
Hangisi?
O kestane.
Kestane mi?
Kestane şekeri.
Kestane şeker. Güzel.
Böyle biriyle konuşurken falan kız diyelim mesela.
Hı hı.
Çok espri biri olduğunda çok seviyor musun? Mesela öyle bir şaka yaptın ve o tam yanında o da bir koydu.
Hı hı.
Öyle bir bonding, evet bonding yaptın mı hiç böyle?
Ha, yani karşı karşıya olunca mı? Kim sevmiyor ki onu?
Oha bunu böyle bir Hı hı.
Ama şunu da söyleyeyim. Kızlarda şöyle bir şey var. Senden bir tık hoşlanıyorsa fark etmez ne diyorsan.
<laughs> Her şey güzel.
Her şey
<laughs> Haklısın evet. Çok tatlı ya bunu dedi falan.
her şey komik. Ya, dünyanın en saçma bir şey yap diyebilirsin.
Haklısın.
Yine komik bulur yani.
Ha, doğru.
Yani tabii ki bir süreye kadar. Sonradan yani biraz şey yapman lazım ama ilk zamanlarda bok desen güler.
Güzel.
Yani öyle.
Biliyorsun bu sporu kardeşim.
Yok ya, sadece
Tecrübeden.
tecrübe değil de senden öğreniyorum. <laughs> Seni izleyerek öğreniyorum.
<laughs> Bana paslıyorsun ha.
Ne diyorsun?
Evet. Evet çok güzel bir evet biz espri birbirimize de yapıyoruz. Türkçe olarak ben çok seviyorum. Soğuk esprileri izlemem onu. YouTube'da falan da çok izlemiyorum. Nedense anlamıyorum çoğuluğu.
Türkçe olarak mı? Çünkü İngilizceyi Def Jam çok izliyordun.
Evet Türkçe yapılan. İngilizce izliyordum evet ama Türkçe yapılan YouTube'dakileri anlamıyorum. Çünkü mesela Karadenizli diye başladığında ben kopuyorum orada yani.
Ha, Karadeniz.
Anlamıyorum.
Ha, en son bir tane duymuştum.
Ya da
Ve onu sana sorayım.
hı hı,
Bir tane Karadenizli ereksiyonla duvara çarparsa ne olur?
hı hı. Bir tane Karadenizli direksiyonla duvara çarparsa
Direksiyon değil.
arabayla.
Erection, ereksiyon.
Ha pardon. Ereksiyon ile
Türkçesi öyle mi?
doğru.
Evet, ereksiyonla duvara çarparsa ne olur?
Ne alaka ya? Ereksiyon ile duvara çarpıyor.
Hı hı.
<laughs> Ne demek?
Ne olur mu?
Ne olur?
Burnu kırar.
Burnu kırar.
Çok büyük burunları var çünkü. Burun. <laughs>
Ha, come on. Mesela bak bunu. <laughs> Bunu hayatta anlamam çünkü. <laughs> Soru daha komik geliyor bana.
İşte işte ama Karadenizliler mi burnu büyükler?
Öyle bir şey mi var? Burnu
Evet işte.
öyle bir şey.
Evet işte.
Zaten dünya rekordu olan kişi oradan mı geliyor?
Evet.
Zaten Türk olduğunu biliyorum.
Rizeliydi galiba.
Hmm. Hı.
Wow. Okay.
Burnu kırar oğlum.
Önce burnu vuruyor yani.
Önce o kadar büyük ki burun. Anlatmayayım, hiç komikliği kaybeder.
Tamam. Evet.
Oğlum bugünlük burada duralım bence.
<laughs> Bugünlük buradadır. Çok teşekkürler insanlar, arkadaşlarımız, dinleyicilerimiz.
Sonra bir de
Umarım serviste duyanlar ya da işe giderken, evet, işe giderken, işe dönerken ya da işte kulaklıkta bize dinleyenler hepsi.
bizim engineer'imize de teşekkür ederiz.
Umarım
İşte kulaklık mı?
işte
İşteysen lütfen kulaklıkla hiçbir şey dinleme.
çalış.
İşine odaklan.
Yok, işine de dinleyenler var. Hepimize teşekkür ediyoruz.
Yani işe bağlı, işe göre aslında.
Evet.
Otobüs şoförsen yola dinle.
Yap. <laughs> Yok. <laughs>
Yola dinle çünkü
O yüzden hepinize teşekkür ediyoruz beraber. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
görüşürüz.
Wrap. Let's wrap it up.